Soma'da incelemelerde bulunan Cumhurbaşkanı Gül basın açıklaması sırasında duygusal anlar yaşadı.
İlk haber alındığından itibaren işin vehameti anlaşıldığı için bütün devlet, bütün imkanlarıyla seferber oldu. Maalesef kaybımız büyük.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Meclis Başkanı Cemil Çiçek Soma'da temaslarda bulundu. Hastanede yaralıları da ziyaret eden ikili ardından Türkiye'yi yasa boğan olayın yaşandığı bölgeye geçti. İncelemelerinin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Gül'ün gözlerinin yaş dolduğu görüldü.
Çok büyük bir
Ses gitmiyor diyor.
faciayla karşı karşıyayız. Her şeyden önce burada hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımın, kardeşlerimin hepsinin mekanı cennet olsun. Ailelerine, annelerine, babalarına, eşlerine, çocuklarına hepsine başsağlığı diliyorum. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Şüphesiz ki maden ve yer altında çalışmak, yer altında alın teri olarak çalışmak, rızık kazanmak için çalışmak, kazançların belki de en kutsalıdır. Elden gelen her şey yapılıyor. Şüphesiz ki bu acılar yaşanmaması gerekir. Bu acıları nasıl gelişmiş ülkeler minimize ettilerse, yaşamıyorlarsa artık, biz de bütün kurallarımızı tekrar gözden geçirmeli. Yapılması gereken tedbirleri tekrar hep almalı. Bu doğrultuda Devlet Denetleme Kurulu olarak tavsiyelerimiz var. Eminim ki bunlar da ışık tutacaktır bütün bu düzenlemelere ve şüphesiz ki bu acıları bir daha tatmamak, bu acıları bir daha çekmemek için ne gerekiyorsa bunların hepsi yapılacaktır. Ayrıca biraz önce verilen bilgilerde de gördüm ki bu olayla ilgili de hem idari hem diğer her türlü araştırmalarda başlamış ve titizlikle muhakkak ki bunlar da devam edecektir. Ve buralardan alacağımız derslerle bir daha bu acıları yaşamamak için de ne gerekirse bunların muhakkak ki yapılması şarttır. Devletimiz, hükümetimiz bu acıları bir nebze de olsa bunlara merhem olmak için diğer şüphesiz ki ailelere yardım için ne gerekiyorsa.
yapacaktır. Bir kez daha milletimizin başı sağ olsun.